Merhaba sevgili öğrenciler. Birlikte cebirsel ifadeler konusuyla devam ediyoruz. Haydi bakalım cebirsel ifadeler neymiş? Cebirsel ifade içinde en az bir bilinmeyen ve bir işlem içeren ifadelerdir. Bilinmeyenden kastım neler? Harfler. Harf içerecek. Şimdi bakalım 2x. 2x ne demek aslında? 2 çarpı x'ten oluşuyor demek. İçinde işlem var, çarpma işlemi, bilinmeyen var. O zaman 2x bir cebirsel ifadedir. 3y eksi 2, y bir bilinmeyen, içinde işlem de var. Bu da bir cebirsel ifadedir. 12. 12 sadece sayıdan oluşuyor. İçinde herhangi bir harf yok. Yani bilinmeyen yok. O zaman bu bir cebirsel ifade değildir. İçinde mutlaka en az bir tane bilinmeyen olmak zorunda. Dördüncü örneğe baktım. 2x artı 3y eksi 5z eksi 2 demiş. İçinde bol bol değişkenim var. Bilinmeyenim var yani ve işlem de var. O zaman bu da bir cebirsel ifadedir diyorum. Devam ettik. Aşağıda verilen sözel ifadeleri cebirsel ifade olarak yazalım demiş. Bir sayının, şimdi bu sayım, biliyor muyum ben bu sayımı? Bilmiyorum. Bu sayıya ben x diyorum. İstersen A de, istersen B de, istersen Y de hiç fark etmez. Bir sayının 3 fazlası. 3 fazlası demek sayıya 3 ekle demek. X artı 3. Bir sayının iki katının, sayının iki katını al diyor. 2x. 3 eksi diyor. Eksi 3. Adım adım gidiyorum. Bir sayının 3 eksiğinin. Sayıdan 3 çıkar diyor. Sayıdan 3 çıkardım. X eksi 3. Bunun iki katını al diyor. Kimin iki katı? X eksi 3'ün iki katı. 2 çarpı x eksi 3. İstersen 2'yi buraya yazarsın. İstersen parantezin diğer tarafına yazarsın. Bir şey değişmez. Çarpma işleminde değişme özelliği vardı. 2 ile 3'ün çarpımı da 3 ile 2'nin çarpımı da aynı şeye eşit, unutmayacağım. Bir sayının yarısı. Yarısı ne demekti? Sayıyı 2'ye böl demekti. Sayıma x dedim. Yarısı da x bölü 2 olur o zaman. Bir sayının yarısının 5 fazlası. Sayının diyor yarısını al diyor. Bir de 5 ekle buna diyor. Önce yarısını aldım, sonra 5 ekledim. Aşağıki örnekte ise bir sayının 5 fazlasının yarısı. Önce diyor sayıya 5 ekle, sonra yarısını al diyor. Yukarıki ifade ve aşağıki ifade birbirinden farklılar. Unutma. Adım adım devam ediyorum. Yarısının 5 fazlası 2'ye böldüm, 5 ekledim. 5 fazlasının yarısı 5 ekleyip 2'ye böldüm. Sırayı karıştırmıyorum. Geldik değişkene ya da bilinmeyene, aynı şey demek. Cebirsel ifadede sayıları temsil eden harfler. Şimdi X, Y, Z, A, B, C bütün harfler olur. İstediğini kullan. Bunların hepsi bir değişkendir, bilinmeyendir.
Geldik terime. Birbirinden artı veya eksi ile ayrılmış ifadeler. Şimdi örneğe bakalım. 3x eksi 2y artı 3. Şimdi eksiyi gördüm, hemen çizgimi çektim. Artıyı gördüm, çizgimi çektim. Burada ben aslında terimlerine ayırdım bu ifadeyi. 3x bir terimim, eksi 2y bir terimim ve artı 3 bir terimim benim için. Aynı şekilde yapıyorum yine. Artıyı gördüm, çizgimi çektim. Eksiyi gördüm, çizgimi çektim. O zaman ben bunu terimlerine ayırmış oldum. Eksi x bir terim, artı 3t bir terim ve eksi 2 benim için bir terim oldu. İşaretleri görünce hemen çizgimi çiziyorum. Ayırdığım ifadeler birer terim. İşaretlere dikkat edeceğim. İşaretleri de alıyorum. Geldik sabit terime. Cebirsel ifadede yanında bilinmeyeni olmayan ifade. Şimdi bilinmeyeni olmayan ne demek? Sadece sayıdan ibaret demek. Sadece sayı var. Yanında bilinmeyen yok. 3x bilinmeyeni var gitti. Eksi 2y bilinmeyeni var gitti. Artı 3 bilinmeyeni yok. O zaman artı 3 bunun bir sabit terimidir. İşaretini de alıyorum, dikkat et. Eksi x zaten bilinmeyen. Artı 3t bilinmeyeni var. Eksi 2 bilinmeyeni yok. Bu bir sabit terim. Eksisini de aldım, unutma. X eksi y ifadesi. Şimdi x bilinmeyen, eksi y bilinmeyen. O zaman bunun sabit terimi yok. Yokluk ne demek? 0 demek diyeceğim. Sabit terim yoksa sıfırdır diyorum. Katsayı. Terimlerde çarpım durumunda bulunan sayılardır. Sabit teriminde katsayı olduğunu unutmamam gerekiyor. Dikkat edeceğim. Örneğin demiş x. X'in önünde ne var? Hiçbir şey yok. O zaman 0 mı yazacağım? Önüne 0 yazarsam 0 çarpı x'ten sonuç 0 olur. 0 ile neyi çarparsam çarpayım 0. Bunun önünde aslında gizli ne var? Gizli 1 var. Etkisiz eleman. O yüzden x'in katsayısı 1 diyeceğim. Y'nin önündeki çarpım durumundaki ifadem ne? Eksi 2. Eksi 2 bir katsayı. Ve sabit terimi de olduğu gibi yazıyorum. Bu da bir katsayı diyorum. Geldik buna. X'in önünde eksi var. Sadece eksi yazarsam anlamlı olmaz. Ne yazacağım yine? Eksi 1 yazacağım. 3 artı 3 ve sabit terimde 1 katsayıdır diyeceğim. Şimdi gelelim birlikte tablomuzu dolduralım. Terim sormuş. Terimler için ne yapıyorum? Artıyı gördüm çizdim. Artıyı gördüm çizdim. 3x bir terim, artı y bir terim ve artı 5 bir terim benim için. Değişkenlerim Bilinmeyenler yani harfler X ve Y. Sabit terim yanında bilinmeyeni olmayan artı 5. Katsayı bilinmeyenin önündeki ve sabit terim benim için nedir? Bir katsayıdır. X'in önünde 3 var. 3 bir katsayı. Y'nin önünde gizli 1 var. 1 bir katsayı. Ve sabit terim artı 5 benim için bir katsayı. Katsayılar toplamını sormuş. 3, 1 daha 4, 5 daha 9 oldu cevap. Geldim ikinci örneğe. Terimleri sormuş. Eksi t ve eksi 5 birer terimdir. Hemen ayırdım. Eksi t ve eksi 5 birer terimdir. Değişkenlerim, bir tane değişkenim var, o da t. Başka değişken yok. Sabit terim yanında bilinmeyen olmayan, o da eksi 5'tir. Katsayım t'nin önünde ne var? Eksi var, eksi 1 var aslında. Sabit terimim eksi 5. Katsayılar toplamını sormuş, o da eksi 6'ya eşit diyeceğim. Eksi 1 ile eksi 5'i topladım. Eksi 6. Terimler bulmak için ne yaptım hemen? Çizgilerimi çektim. Şuraya fazladan bir çizgi daha koymuşum. Hemen silelim. M1 terim. 2n artı 2n bir terim. Ve eksi 4 bir terim oldu benim için. Değişkenlerim M ve N harflerim yani ifadede bulunan. Sabit terimim eksi 4. Katsayı M'nin önünde gizli 1 var. N'nin önünde artı 2 var. 2 de yazabilirim, artı 2 de yazabilirim. Ve sabit terimim eksi 4. O da bir katsayıydı. Toplamları 1, 2 daha 3, eksi 4 çıktı. Eksi 1 oldu. Cevap. 1, 2 daha 3, eksi 4 ile topladım. Çıktı deyince yanlış olur. 3, eksi 4 daha eksi 1 yapar. 4K eksi 2L. Buradaki L 21 değil. Dikkat edin. L burası. Terimlerim hemen eksiği gördüm, çizgimi çektim. 4K ve eksi 2L benim için bir terim. Değişkenlerim K ve L. Sabit terimim yok. Yoksa ne yazıyorum sabit terime? 0. Katsayılarım 4 ve eksi 2. Toplayacağım katsayıları 4 eksi 2 daha ne yapar? Artı 2 yapar diyeceğim. Geçiyorum. Geldik benzer terime. Benzer terim bilinmeyeni ve bilinmeyenin kuvveti aynı olan ifadeler. Mesela x ile 3x, 5y ile 3y gibi ya da x kare ile 3x kare gibi. Toplama ve çıkarma işlemi sadece benzer terimler ile yapılabilir. Benzer olmayan terimlerle ben toplama çıkarma yapamıyorum.
Aşağıda verilen ifadeler için benzer terimler oluşturalım kendimiz. Sonsuz tane var. Biz birkaç tane örnek vereceğiz. 3x karenin benzerlerini yazalım. Bizim için önemli olan ne? Bilinmeyen ve bilinmeyenin kuvveti. Yani mutlaka x kare olmak zorunda içinde. İçinde x kare olsun, devamını istediğini yap. Başka bilinmeyen koymaman lazım ama. Mesela x kare 3x karenin benzeridir. Eksi 2x kare benzeri. 5x kare benzeri. 10x kare benzeri. Bir sınırı yok. Nereye kadar gider? Sonsuza kadar gider. Y 3y benzer. 7y benzer. Eksi 2y benzeri. Sonsuza kadar gidecek böyle. K küp 2k üstü 3. Mesela rasyonel olsun 5 bölü 2 çarpı k küp. Böyle nereye kadar gider? Yine sonsuza kadar gider. Eksi z üzeri 4. Z üstü 4. Eksi vardı. Buraya eksi koymadım. Yine benzer. Bilinmeyenle bilinmeyenin kuvveti aynı olsun. Yanına istediğinizi yazın. Mesela 4z üstü 4. Mesela 7 eksi 7z üstü 4. İstediğini yazabilirsin. Hiç fark etmez. Bu konu bu kadardı. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.